Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Evet, gördüğünüz kadar yine mağaradayım. Ya mağaraya değil, ya bir tane çukur kazdım, buraya girdim. Sebebi akşam. Ya bayağı dışarıda yaratık var da hiç bulaşmak istemiyorum. Umarım bir sorun falan çıkmaz diye düşünüyorum da altımı kazarak girdim buraya. Bakayım buradan böyle dışarıya gözüküyor mu? Heh, akşam. Hala da akşam. Ya sabah olursa bir bakardım ne var ne yok dışarıda da yaratık falan, ne yaratığı var onu görmek isterdim. Ama yok. Akşam olduğu için dışarıya çıkmıyorum. En son buraya girdiğimde üstümde bir şeyler savaşıyordu. Bayağı ses geliyordu. O yüzden <laughs> buraya girdim hızlı şekilde. Ya açlık durumum kötü. Yani buraya saklandım. Öldükten sonra başladığım yerden bunları e, şey yaptım. Yani ben e, bunlar dışında hiçbir şey kullanamıyorum. Örneğin bak bunu kullanamıyorum. Maalesef level iki diyor. Burada da var bu. Bak bunu ne diyorum bunu anlamadım. Level bir diyor da neyin level'ı? Yani bunu göstermiyor bana. Burada da level üç diyor. Ya kazma yapmam için level üç gerek. Bu da biraz sıkıntılı aslında da. Burayı kapat. Şimdi ben e, yol yapayım da en iyisi denize doğru giden bir yol yapmayı düşünüyorum. Sebebi arkadaşlar e, denizden e, tekne <laughs> koyarak kaçmayı düşünüyorum. Teknem nerede benim? Burada. Bu tekneyi hazır tuttum. Bu da benim bıçağım. Yani hiçbir boka yaramayacaktı ama hiç olmazsa bizim işimize biraz da olsa yarıyor. Buradan denize doğru gidiyordum ya bildiğim kadar. Yani en son ben denizi bu tarafta görmüştüm de. Umarım gidiyordur. Bak. Gidiyor mu? Ben neredeyim lan? Ya ben öyle yerdeyim ki kendim bile bilmiyorum nerede olduğumu. Bir dakika dur. Deniz ne taraf? Aa, bura. Eyvah, kapat buranı. Deniz üzerimdeymiş. Denize nasıl oraya gidebilirim ki hızlı şekilde? Yani bu biraz sıkıntı. Buradan çıkmam gerek sebebi. Şimdi aslında dur. Yüzerek kaçabilirim. Dur bir dakika. Yüzerek bir dakika kardeşim. Sabah doluyor zaten. Bir dakika koş. Hiç arkana bakma. O ne? Oha. Bir şey savaşıyordu orada. Bir dakika tekneyi koy. Bin. Ne var etrafımda? En son bir şey kavga ediyordu burada. Bakayım. Aha gole şey varmış lan. Goblin varmış. Örümcek mi lan o? Karınca. Karınca varmış. Onun dışında burada bir tane değişik okçu var. Ee, böyle bir tane meleğimiz var. Karınca hızlıymış lan suda. Görüyorsunuz mu ne kadar hızlı? Oh, biz buna bulaşmayalım böyle. Yani ben en son bir şey yapmadım. Yani sadece üzerimdekileri yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Eşya topladım. Yani arkadaşlar video hoşunuza gitmiş gördüğüm kadarıyla devamını çekmeye kararlıyım. Yani ben bu seriyi bilmiyorum final ne, ne nerede oluyor. O böyle bitene kadar devam etmeyi düşünüyorum. Açlık durumumuz sıkıntı. Bize balık gerek. Bende şey var. İp var. İp için ne gerekti ki?
Ee, üç tane mi olta? Olta için iki tane miydi? üç tane miydi? üç tane olursa sıkıntı bu. Yani bana iki tane var. Bu ne oğlum? Burada bir şey var da. Buraya bakalım mı? Bir bakalım, tamam mı? Her, her seferinde böyle kaçarak olmaz bu iş. Kardeşim her seferinde böyle olmaz. Kutu var. Sakin sakin. O kutuda ne varsa alıp gidiyorum. Hiçbir problem değil. Bunları alalım da ama giyemem. Biliyorum ben bunu. Bunu da al. Kaskı al. Bunları al. Bu göğüslüğü de al diyelim. Bu taş ne işe yarıyor bilmiyorum da aldım. Şimdi bakayım giyebilir miyim? Yok. Seviye altı olmam gerek. Bunu da kullanamıyorum. Üzerimizde eşya vardı ama hiçbirini kullanamıyoruz. Burada portal var. Yani portal girişi. Melek var. Melek benim sağlığımı doldurmuştu en son bölüm video bölümde miydi? Onun arvadını bu ne? Saldırıyor mu? Ne olur saldırma. Yok galiba saldırmıyor. Güzel güzel. Galiba saldırmıyor. Ablam beni yardım etsene. Sağlığım bayağı kötü. Eşek arısı geldi. Koş. Eşek arısı geldi. Oo, bu yavrular var. Eşek arısından uzak dur. Hiç bulaşmam. Hiç bulaşmam. O saldırır. Kesin saldırır. O arılar hep saldırıyor. Ben hiç bulaşmam. Bir dakika dur. E, bin buna. Refleks ve kaçış. Durmadan durmadan git. O ne oğlum? Orada ağaç ev var lan bir tane devasa. Eşek arasından koşalım da o sıkıntı ya. Bizi bir tane vurursa öldürür. Sağlığımız zaten yok. Kartal var burada bir tane de. Oğlum ben bu tekneyi doğru düz kullanamadım ki. Şimdi kardeşim bunu al. Al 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 al. Bak kırılsana. Eskiden vurduğum zaman kırılırdın hızlı. Şimdi hiç kırılmıyor. Tamam. Aldım mı lan tekneni? Almışım. Bunu buraya koyalım. Garanti olsun diye. Şimdi ah, ah. Onun arvadını bir dakika dur. Ben de diyorum bu ne? Ağaç kımıldadı sandım. Bir dakika. Golem çıktı lan buradan. Eyvah eyvah. Koyunları öldürecektim de. Sen nereden çıktın ki? Lan FETÖ'cü. Gel lan buraya. Ne oluyor lan? Bir dakika dur. Koyunlar saldırıyor mu? Ama koyun saldırıyormuş. Hadi. Hadi hayırdır lan siz? O bir dakika. Gel. Vuramıyorum. Vurma. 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 Uzak dur. Ah öldürdüm. Et verdi sonunda. Ama etin dışında da golem geliyor. Dur. E, eti al bunun yerine. Tamam mı? Bu eti ye. Şimdilik ye bunları. Hiçbir şey de olmasa işe yarıyor. O ne? Akrep miydi o? Akrep var. Domuz. Domuz saldırmaz umarım da. Ben o golemden saklanmam gerek. Sen saldırmıyorsun. Saldırıyormuş. Saldırıyormuş. Sağlığım yok. Koş. Öldürür, öldürür, öldürür. Sağlığım yok. Aslında bir dakika dur. Gelin lan. Bir dakika kardeşim. İki blok kalkalım da.
Bunu kırsana bir tanesini. Tamam. Bir vurdum. Hadi bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, ölsene. yedi, sekiz, bir. Bunlar nasıl da ölmüyor lan böyle. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane vurdum buna. Öl lan. Seviye atlayalım da. Hadi bakalım. Siz kime şekil yapıyordunuz? Hadi bakalım. Oğlum domuzlar bile saldırıyor bize. Etraf temiz mi? Orada bir tane koyun var. Onu öldürmem gerek. Yatak yapmam gerek. Yatak bize önemli. Bunu ye. Hiç durma. Hiç durma. Ye. Sağlığımız da olsun da. Bu güzel dolduruyor. Tamam. Şimdi sağlığımız biraz da olsa dolar. Ee, sen bir dakika dur. Vur buna. Çek kendine. Tamam. Gel. Hayırdır lan sen? Gel buraya. Bir vurdum yine. Balta iyi hasar vuruyor. iki iki vuruyordu ama hasarı e, diğerinden daha iyi. Tamam. Yatak yapabilirim artık değil mi? Umarım. Ulan ben bu torpa, torpağı neden kıramıyorum? Sebebi yavaşlık varmış bende. Tamam. Bu ne? Mağara. Hiç bulaşma. Hiç bulaşma. Tavuk saldırmaz ya bana. Değil mi? Saldırıyormuş. Saldırıyormuş. Eşeğe bak. Ananı. Çok hızlı. Vuramıyorum. Öldü. Tamam tamam tamam. Ama içimden geçti lan bu benim. <gasps> Samuray geldi. Koş. Ona bana her türlü saldırır. Her türlü. Bir dakika, bunları almam gerek ama. At ya bunu. Yanlış. Tamam, bunları bastığım zaman ağaç adam geldi. İneği öldürmek isterdim de şey olacak kesin. Ee, ya, e, ismi neydi? Saldıracak. Orada ağaç adam var. Bulaşmam ona. Ee, biz sahil tarafa gidelim ya. Sahil taraf daha güvenli gibi. Yani öyle düşünüyorum da etrafta çok şey var. Örneğin bu ağaç ev vardı. Ona gitmek isterdim de ölürüm kesin. O yüzden bulaşmıyorum. Önümüzde bir ev var. Küçük ev. O yüzden oraya gitmeyi düşünüyorum da umarım bir şey yoktur. Yani öyle düşünüyorum. Gidiyoruz da bakalım. Bu ne? Yeni bir şey. Alamıyorum da zaten bir şey de benzemiyor. Orada ne var? Kapalı değil. Kesin bir şey var ya orada. Komut şey mi var, bana mı öyle geldi? O ne? O ne oğlum? Bir dakika dur. Timsah mısın? Dinozor musun? Nesin lan sen? Akrep doğdu yanında. Akrep doğdu yanında da biz ona bulaşmayalım. Şimdi kaçış teknemiz var. Aa, burada bir şey var. Yazılar üzerinde bir şey var. Aa, bir dakika dur. Bunlar üzerinde yazı var lan bunların. Selamun aleyküm. Bir dakika, burada bir tane taş var. Bu taş mı ne? Sen umarım şey yapmazsın ya bana.
Yanlış yer. Hop buradan çık. Kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. İçeriye girme. O ne? Sen saldırsaydın bana saldırırdın. Dur lan bir dakika, bu saldırıyor mu? Ne olur saldırma ya. Bir dakika. Kapıyı neden kapatıyorsun? Gerizekalı. Saldırıyor mu? Vur. Yok lan, saldırmıyor bu. Bir dakika dur, kapat bunları. Kapılar var mı lan, başka kapı? Yoksa kapatayım, burada kalırım ben. Oh, güzel yer taptım. Uh, sonunda güzel bir yer buldum. Burada ne veriyorsun? Taka. Ulan bu tüccarmış. Nasıl tüccarsın lan sen? Devasa tüccara bak. Güzel. Sonunda bir yer buldum ya. Yatak da var. Oh, yatak doğma noktası ayarlandı. Kömür buldum sonunda. Bunları koy zaten. Bunlar işime yaramıyor. Bunlar ne? Vazo al buradan. Aa, içinden şey çıktı. Yiyecek çıktı da ben neden ölüyorum? Sıcaklık var. Bir dakika, açlık durumumu doldur. Sıcak varmış ya. Ben bu sıcaklığı düşünmedim bile. Ee, fırın var mı? Fırın, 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 fırın. Siz burada fırın. Bu ikinci kat ne var? Sandık bayağı var ya burada. Lan fırının yok mu bir tane bile? Güzel manzaralı. Tamam, bura güzel yerde ama bir dakika dur kardeş. Ben suya girmem gerek her türlü. Ee, su. Burada su var. Tamam. Gir buraya. Güzel. Havucu yiyelim ya. Havuç yani bizim işimize yarar. Bir tanesini saklıyorum. Sebebi ekeriz. Tamam mı? Bir tanesini ekeriz. Ne değişik bir yermiş lan burası. Güzel yapmışlar kim yaptıysa. Burayı biz kendi evimiz yapalım. Tamam mı beyler? Güvenli yer olduğu için burada kalalım da önde tekne şeyi var. Enkazı, bir tane de kulübe var. Oralarda bakarız. Burada ne var? Burada hiçbir şey. Burada giriş çıkış yerleri ikinci tarafı. Yani burada ne var? Demir var. Güzel. Demir işimize yarar. Ee, bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Burada iksir var. Bu ne iksiri? Geri çağırma iksiri. Siz son ölüm noktasına ışınlar. Ha, öldüğüm zaman bunu ışınlar oraya. Ay yani örneğin az önce ölmüştüm ya, diğer videoda ölmüştüm ya, cin beni öldürmüştü. Orayı ışınlar. Yok ya, bunu kullanmayayım ben. Bu ne? Uyku tulumu. Uyku tulumu mu? Şimdi ben bunda uyuyabilir miyim? Bir dakika dur. Ben bunu da bir tane denemem gerek. Bunu buraya al. Bunu, a, uyku tulumuymuş. Nadir uyku tulumu, gün boyunca uyuyamazsın. Kır işte. Tamam, kırdım. Aa, bu güzelmiş lan. Uyuyabilirim. Bunlarda uyuma olar. Tamam, şimdi bir dakika dur. Bu bizim ev olduğu için burayı ilk önce sandığımız yapalım. Bu bizim kutumuz. Örneğin bunlar buraya gidecek. Kömür, çakmak taşı. Yani başka ne gider ki buraya? Bir tane çakmak taşı. on bir tane çakmak taşım varmış. Güzel. İp var. Her türlü balık yakalamama yarar. Ateş özü. Ateş özü ne oğlum? Bunlar çok değişik şeyler var ya. Aynen, çok değişik şeyler var da. Bunları koyalım. Bu uyku tulumunu da koy.
Ee, buradaki zırhları da koy ya. Ne varsa hepsini koy gitsin. Bunları kullanamıyorum zaten. Yonları falan. Bunların hepsini koy. Yiyecek bende kalsın da. Bunları pişirmem gerek ama taş alamıyorum. Taş toplamadığı, toplayabilmediğim için her türlü sıkıntı yanıyormuşum. Ben diyorum ne oluyor lan bana? Şimdi bir dakika dur. Burada su var. Suya gir. Her türlü güvendeyiz. Oh, şimdi güvende olduğumuz için buradan bir tane yol yapalım da daha sonra kalkabilirim diye burayı kapat. Akşam oldu. Şimdi bu ne? Bu ne? Aç. O çanta. Ben bunu kullanabilir miyim? Ver ya ne olur. Taktın mı sırtına? Nerede lan bu çanta? Lan çanta yok oldu. O ışınlandı. Aldım. Tamam. Tak sırtına. E takamıyorum. Bu nasıl takılıyor lan? Bir şey dışarıdan gitti az önce. Yemin edebilir. Bunlara bak. Ulan bunlar ne? Timsahla dinozor mu lan bu? Eyvah, kaç tane timsah var? Lan kuş var lan oyunda. Oo, oo, bunlar var ya bizim içimizden geçer. Tüccarcım, burada başka ne var? Bunlar, oo, bunlar da doluymuş. Güzel, işimize yarar. Barut falan var. O taş. Taş buldum sonunda. Bir tane bana şey, yedi tane daha gerek. Fırın falan yapabileyim de. yedi de olmasa da olur. altı tane de olursa yeter. Varsa o da. Ee, yukarıdaki kutulara bakmadım ben. Örneğin bak bu camları kapat kardeş. Bunları kapat. Her türlü bir şey gelir bunlardan. Bu zaten küçük. Tamam. Bunları kapat beyler. Bunlardan uçan uçan bir şey gelir de boku yerim. Ee, burada ipler varmış. Güzel. Bu tüyler, tahta, çubuk, deri, şeker kamışı falan. Bunlar kalsın. Sorun değil. Yine sıcaklık. Ben ölürüm ki dışarıya gitsem. Ben dışarıya gitsem ölürüm. Yani bir şey yoksa o da. Umarım yoktur. Girip çıkayım. Suya gir. Soğu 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 soğu. Ne oluyor lan? Ben diyorum ne oluyor? Bu gerizekalıymış. Bir dakika dur, şarjı çıkart artık yeter. Gir buraya. Bu video biraz uzun olabilir. yirmi beş dakika falan olabilir. Şimdi kardeşim uyu. Uyu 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 uyu. Biz sıcak bölgedeymişiz. Bu yüzden şey oluyor ya, sıcaklık var. Bende de üzerimde bir şey yok ki. Neden sıcaklık bu kadar ki? Bak sağlığım doldu lan benim. Güzel. Havuç aldım. Havucu yedim lan ben. Unuttum, bunu içecektim. Var mı lan? Aa, burada bir tane daha var. Kır bunu. Ne bunlar ne oğlum? Bok mu? Ne verdin lan bana? Bunları da kır. Her şeyi kır.
Ee, bal peteği falan verdi. Güzel. Buradan yok ya, bunları bulduğum yerde kırarım. Bu bence vermiyordu. Bu bazı normal. Tamam. Şimdi karpuz var. Karpuzları kıramam aslında ya. Bir dakika dur. Kırdığım zaman yavaş kırıyor mu? Aa, sağlığım gitti. İzin yok. Yani bu kendi şeyiyle kırmam gerek. Bu ne? Akrep kuyruğu. Akrep kuyruğu mu? Ne işime yarayacak ki bunlar? Şimdi bunları topla. Aa, su şişesi. Bu işime yarar. Ee, susuzluktan falan beni korur da. Deri var. Tavşan derisi var. Bunlar var. Ya bunları toplayalım ne varsa. Kristal buldum. Bundan dürbün yapabilirik de. Ee, bu bandaj mı? Bandaj. Bandaj ne işe yarar ki? Benim sağlığımı dolduruyorsa aşırı iyidir. Dur bir dakika. Neye koyabilirim ki ben? Örneğin, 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 örneğin. Ben bu tozu atayım ya. Tamam. Bu ne? Gölge taşı. Ben bunu alırım. Buna böyle şeyler önemli oluyor da. Bunun içine bir şey oluyor mu? Bunu e, ne? Biplo çantası. Biplo çantası ne oğlum? Bunlar nasıl değişik isim? Ben bunu atayım ya. Bu zaten şimdi işime yaramıyor. Aa, bu taşa bayağı bir şey yapabiliyormuşum. Bunlara bakmadım lan ben. Oo, burada da bayağı bir şey varmış. Ben yine sıcaklıktan ölüyorum ya. Cık. Oğlum ben bu sıcaklığa ne yapayım? Bu bölge benim için iyi olmadı ki. <gasps> Ananı arvadan sen nereden çıktın? Burada bir şey var mı? Selamünaleyküm. Sen saldırıyor. Sen saldırıyorsun ya kesin. Sen saldırıyorsun, sen saldırıyorsun. Timsah orada. Dur bir dakika. Burayı kapat. Tamam. Buraya gir. Hayır. Oo, son anda. Son anda vallahi ölüyordum. Eşeğe bak, alttan gelebiliyor. Oo, kaç tane var lan bunlar? Sıcak ya, çok sıcak. Kova yapmam gerek. Kova kova. Demir vardı bende. Bir dakika dur. Demir var mı pişmiş? Lan demirim yok. Taşım yok ya. Fırın yok mu lan sende? Bu fırın mı? Yakıt. Geri, bir dakika dur. Bunu fırın olarak görüyorum ben. Ee, demirlerim neredeydi benim? Burada değil. Burada olması gerek. Bir dakika. Ah, altı tane demir. Örneğin burada ne atalım? Kemik tozunu buraya koy. Ee, bu kömürleri değiştir. Tamam, bir dakika ya. Ölme. E, bu değil, bu değil. Bura. E, buraya ne koyuyordum? Bunu koydum. Demiri koydum. Pişirmiyor. Eşek oyun seni. Yiyecek mi pişiriyor? Allah belanı versin. Yiyecek pişiriyormuş. E, çok ateşli. E, bir dakika.
Timsah bunlardan gelebiliyor değil mi? Umarım gelmez buraya. Lan maymun. İki tane, üç tane timsah var. Şimdilik güvendeyiz. Tamam, su e, şeyde iç, içiyordu otomatik. Yani kardeşim bu nasıl zor iş ya? Burada bayrak yapma yeri var. Burada da var. Oğlum bu ikisinin ne farkı var? Sen saldırıyor mu? Sen saldırıyorsun ya kesin. Değil mi? Buraları kapatayım ben. Bu benim bölgem. İstediğin kadar nerede dolaşırsan dolaş. Bu saldırmaz ya bence. Bu nasıl bir şey ya lan? Sen saldırıyor mu, saldırmıyor mu? Vuramıyorum. Galiba saldırıyor. Aa, evcilleştir diyor. Tek attı. Eşeğe tek attı bana. Ee, kıramaz değil mi buranı? Alttan vuramaz değil mi lan bana? Umarım vuramaz. Tek attı lan bana. beş, dört sağlığım gitti. Eşeğe bak sen. Dur bunu çiğ mi? Ee, yine sağlam gitti. Pişmiş demir olmuyor değil mi? Aynen olmuyor. Ne var lan pişirmeli? Et var. Pişir eti. E, kova pişirmek, e, kova yapmak istiyorum da demirim yok. Ne, nerede benim etim? Pişmiş et nerede? Burada. Tamam, bunu al buraya. E, iyi bunu. Bunu iyi. Şimdilik iyi durumdayız. Sağlığımız dolsun. Ben su şeyini doldurmam gerek ya. Sıcaklık beni öldürüyor. Burada değil, burası. Tamam. Nerede o timsah? Orada bir şey var. Bu dinozor mu? Bu neydi az önceki? O nerede? Çok değişik yaratık yeminle. Ha, burada. Sen nesin ya? Saldırmadın, ilk önce vurdum saldırdı. Ya normal aslında, vurduğum zaman saldırması gerekti. Sen bunu yiyebiliyor musun? Bunu yiyebilirsem güzel olur. Oha, level on iki ne ya? Bu taştan bir tane daha buldum. Güzel. Bu taş iyidir. Örneğin bir dakika dur. Kılıç falan. Oo, değişik kılıçlar var. Bu ne? Bak burada böyle bir kılıç şey istiyor. Bayağı değişik. Ben bunu nasıl yaparım? Bu ne? Buna kemikli bir tane kılıç yapabilirim. Bunu ama alamam ki. Bunları bana vermez oyun. Şimdi e, pişti mi? Pişti. İki tane etim var. Pişmiş et. Bu iyi oldu. Şimdi sağlığım iyi olduğu için yemiyorum. Buralara baktım. Bunlara bakmadım ben. Su şeyi var. Güzel, bunu alalım.
Ee, bunları al. Kim, tahtanı al. Ee, altın işimize yarar belki. Al. İpleri al. Deri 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 deri. Derileri al. Tamam mı? Burada ne var? Yine deri. Al bunu. Başka çubuk al. Diğerleri gereksiz şimdilik. E başka bir şey yok gibi. Aynen burada başka bir şey yok ki. Karpuz falan bunları da alamıyorum. Şimdi arkadaşlar. O ne? Lan köpek balığı. Bu, bu nasıl bir şey lan böyle köpek balığının elinde yüzük. Ee, üzerinde kolye. Oğlum ben seni öldürebilir miyim ben? Kardeş. Seni öldürebilir miyim? Ben bunu öldürürsem ne verir ki bana? Örneğin. Şimdi ben seviye atlayabiliyorum. Bir dakika dur, seviye atla da. Ne atlayalım? Kazmaya bir defa bir kere bastım. Yalan değil. Buna bastım. iki olsun, tamam mı? iki olsun. Kılınç falan kullanabileyim diye. Ee, bir dakika dur. Tamam anladım. Çık buradan. Ölüyoruz. Yine so sıcak. Bu bölgeye yok ya. Burada kalıcı olmayalım en iyisi. Bize normal bir bölge gerek. Tamam mı? Sebebi arkadaşlar e, burası çok sıcak. Ya burada kesin ölürüm bir gün. O yüzden tamam. A, gitti. Hepsi gitti lan. İki tane kaldı üzerimde. Şimdi bir dakika dur. Burada çok sıcak bir yer olduğu için burada çok kalmayı düşünmüyorum. Tüccar sen ne veriyorsun bana? Bakayım. Örneğin tavşan derisine bunu veriyor. E bunlar ne yapacağım? Bunlar ne işime yarıyor ki? Bir dakika dur. Ne yarıyor bunlar? Bakır para. Bakır para ne nerede yarıyor? Burada bir şey var mı? Bir dakika dur. Bunu böyle yap. Bu, a, bu buymuş. Örneğin bununla bunu yapıyoruz. Ama üzerim dolu. Bunu at gitsin, bunu al. Şimdi sen buraya giriyorsun. Bunlar için de seviyen kalkman gerek. Bandaj. Bak bundan iki tane verdiğimizde bandaj veriyor. Yani iyi. Bandaj bilmiyorum ne işe yarıyor da. Aa, burada da bunlar var. Bak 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 bir sürü şey var. Taş var mı? Taş bir tane var. Hmm, bir dakika. Lan ben seviye atladım. Ben bunu kullanabilir miyim şimdi? Yok, bunu kullanamıyorum. Bunu da kullanamıyorum. E ne işime yarıyor ki oğlum? Bunlar çok şey istiyor ya. Ben bunların seviye atlamam gerek de. O ne oğlum? Biri geldi lan evimin önüne. Merhaba. Korsan geldi de. Sen erkek misin? Kadın mısın lan? Kadına benziyor da. Çok hızlı ha. Bak yakalarsa içimden geçer benim. Ee, burada ne var? Timsahlarımız var. Çok değişik bir bölgedeyiz.
Yani arkadaşlar işin kötü yanı boku yedik. Yani buradan burada çok kalamam. Yani bir süre sonra buradan çıkarım. Ama bu videoda ne yaptık? Bayağı bir şey topladım gördüğünüz kadarıyla. Aha, burada da bir tane taş varmış. beş oldu. Var mı lan başka? Ee, başka yok. Yani ben taş toplamam gerekti. Taşı nasıl toplayayım onu bilmiyorum. Yani umarım video hoşunuza gitti. Yani bu video ikinci bölümüydü. İkinci bölümde ölmedik. Yani buna da şükür. E, yani üçüncü bölümde kesin bir şey yaparız diye düşünüyorum. Yani bir yere gideriz veya silah falan kullanmayı öğrenirim o zamana kadar. Ben video dışı oynarım. Yani böyle nasıl söyleyeyim size. Ee, şey yaparım. İsmini unuttum. Hmm, neydi lan bunun ismi? Seviye atlarım, tamam mı? Örneğin buradan bir seviye atlamışım. Buradan neye basabilirim? Kalkana bas gitsin, tamam mı? Ee, yok basamadım. Buna bastım. Tamam. Kalkana bir kere bastım. Şimdi umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.